Junioshow iki bin on yedi çocuk modasındaki trendleri de belirliyor. Öyle görünüyor ki çocuklar bu yazda rengarenk olacak.
Yaz koleksiyonunda biraz daha cıvıl cıvıl renkleri tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bu yıl ikincisi düzenlenen Junioshow bir hayli renkli.
Bizim firmamızda neonlar, fuşyalar, pastel renkler. Bu sene e, öyle gözüküyor ki çocuk giyimi çok renkli olacak.
iki bin on yedi yazında tüm çocukları cıvıl cıvıl göreceğiz. Öyle ki kızlarda elbette pembe ve mint yeşili, erkeklerde ise turkuaz ve somon renkleri ağırlıklı olarak tercih edilenler arasında.
Kızlarda yine e, pembe zaten vazgeçilmez biliyorsunuz. Biraz da e, mint yeşili, somon.
Pembe tonlarımız, mint tonları, sarı tonları, beyaz tabii her zaman ekru kızlar için. Dantel, güpür, taşlar. Erkeklerde de işte baskılar, nakışlar.
Yaklaşık iki yüz firmanın yaz kreasyonlarını sergilediği fuarda canlı renkler ön planda.
Biz aslında bu sene biraz daha büyüklerin giydiğini çocuklara adapte etmeye çalışıyoruz. Hem anne kız, baba çocuk daha böyle birebir giysinler, kombin yapsınlar diye.
Kız da fuşya, pembe, sarı o renkleri tercih ediyoruz daha çok. Erkekler için bebe mavisi, yeşil yine tonlarında.
Fuara ilgi bir hayli yoğun.
İstanbul Zeytinburnu'ndan geldik. İşte Bursa'daki renkleri bir görelim dedik yaz için. E, cumartesi günde mal yazdırırız diye planlıyoruz. Şimdi bugün dolaşıyoruz.
Biz mağazacı olduğumuzdan e, mağazamızı satmak için ürün alıyoruz. Daha yazlık ürünler satılıyor şu anda.
Yurt dışından çeşitli yerlerden, Güney Afrika'dan bile gelen misafirleri gördük. Yani bize de bak-, baktılar. İran grubu, işte Ürdün grubu.
on dört Ocak'a kadar açık kalacak fuara birçok ülkeden de yoğun talep var.
Irak'tan geldim burada. E, dükkanı var oradan. E, mal aldım şimdi Bursa'da. Yani bu çok güzeldi. Hepsi yeni modeldi.
Uşaq libası, uşaq əlbəsəsi.
Beğendin mi buradaki ürünleri?
Çox gözəl.
Fiyatları nasıl buldun?
Yaxşıdır. Bura ucuzlardır İrandan. Modellər çoxdur burada. İrandan çoxdur modellər.